Merhaba arkadaşlar, bugün üç arkadaşımızla video çekeceğiz ve win almaya çalışacağız.
Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlarla video çekeceğiz.
Arkadaşlarımız iddialı mı? Alpo, bakalım konuş, iddialı mısın?
Evet evet.
Lan doğru düzgün anlatsana ama.
Ben iddialıyız işte.
Arkadaşlar o zaman maçımıza başlayalım.
Arkadaşlar o zaman maçımıza başlayalım.
Ve arkadaşlar başladık gördüğünüz gibi. Malapo bize vuruyor. <laughs> Arkadaşlar win alacak mıyız? Yazın yorumlara. Videonun sonuna kadar getirmeyip. Apoşumuzu takip ediyoruz arkadaşlar.
Para Türkiye.
Gitmiş mi? Hadi atla atla. Arkadaşlar Kara Kerem konuşmuyor çünkü Alper'in abisi konuşmak istemiyor. Ama güzel oynuyor. Bizim rütbemizden iyi. Alperen onun rütbesinden daha iyi. Alperen. Al
Efendim kardeşim.
Bu videoyu atınca izlersin YouTube kanalında. Ha?
Ee.
Apo. Neredeler lan? Apo yardım. Çok kasıyor ya. Ne oluyor lan? Arkadaşlar almaya başlayacağız sakin. Baba pro. Sakin.
Roblox, yeah, my God.
Çok kasıyor vuran.
Roblox, yeah, my God.
Ne oluyor lan? <laughs> Apoş.
Awesome. Awesome.
Alperen kız değil, yorumlara kız yazmayın. Amıza koyarım ha.
Help!
Ya Alperen ya.
Marked a location.
Ay senin.
Aa, gelin gelin.
Dal dal.
Sen beni kurtar. E, hemen beni kurtar.
Ha kurtardım kurtardım. Sakin baba piro.
Canımı görüyorsunuz mu? Canımı görüyorsunuz mu? Son anda. Son anda.
Evet ya, yemin ederim.
Hemen ölüyorsunuz sen.
Bana niye bıçak atıyor mesela? Arkadaşlar görüyorsunuz, tacize vuruyoruz. Tacize son. Ben aldım ki X'te.
M dördü ben aldım. Hmm.
Avuku ben alacağım. Haberiniz olsun yani. Tamam iş bu.
Burada olmasın.
Ne?
Burada olmasın lan.
Yo, Groza alacağım ben.
Avuk dedi sen.
Avuk işte Groza.
Böyle şimdi kudurup. Avuk dedi sen ama.
Groza işte. Ben karıştırıyorum ikide bir.
Gel seni bir döveyim.
Arkadaşlar görüyorsunuz, tacize uğruyoruz.
<laughs>
Tacizciye maruz kaldık abi. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bizi mi öldüreceksin?
Sattık. Evet.
Hadi bas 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 bas. Yani kırk beş kalmış.
Ben daha yüz saat saniyesi.
Oo, matematik çok iyi arkadaşımızın. Apo senin matematikten kaç aldın yavrum sınavında? <laughs>
sekiz.
kırk iki mi?
doksan sekiz.
doksan dört kardeşim. Yok doksan iki.
Ağlama.
No.
Ağlama lan. Kudur kudur. Kudurma.
En azından senin kadar kudurmuyorum.
Kudurma. Kudurma.
En azından senin kadar kudurmuyorum kardeşim.
Senin kadar ağlamıyorum kardeşim.
Ya ikiniz beni sıkıştırmışsınız, taciz yapıyorsunuz ya. <laughs> Açın da bir lootlanak ya.
Evet evet de. Emrin oluruz. Ha verin şu A V M'yi bana. Ya.
A V M gelmemiş ki. A V M'yi ben almadım.
Kim aldı A V M'yi?
Ben almadım, yemin ederim almadım. Bende U M P var.
Abim mi almış? Abim nerede lan? He şurada. Oğlum hiçbir şey çıkmadı ki. Apo.
Abi.
Hiçbir şey çıkmadı ki. Hepsini bu aldı ya. Bana da.
Mermi at.
Awesome.
Adam ol.
Adam olacaksın lan. Apo bunu haracını keselim mi?
Yok.
Kestirmiyor. Benim haracımı kesiyor. Bu nasıl bir iş amına koyayım?
Öyle bir şey demedim ki.
Bu nasıl bir ses ya? Hayat hep şaşırtır zaten. Ben bittiğimden. <laughs> Lan! Yanlışlıkla M dört yüz on altımı satıyorum. Arkadaşlar diğer maçımızı görecektiniz var ya, ne olaylar yaşandı. Onlar yüzünden adamlar gelmiş yukarıdan, biz aşağı bakıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Değil mi Apo? Apuş. Apuş. Apo. Hayat hep şaşırtır zaten. Ya burnum açıyor ya. Apo gelin gelin hadi çıkak. Bir yerlere basak artık ya. Oğlum benim envanterim niye hep böyle doluyor? Hiçbir şey yok. Bir tek şunlar var. Bunları atak. Başka bir şey yok. Alperen. Apo. Alperen. Arkadaşlar bunların sesi çok büyük hem de. Alperen.
He.
Konuşsana oğlum. Arkadaşlar chat'e şey yazıyor. Bu Alperen malı niye konuşmuyor diye yazıyor. Arkadaşlar kandırıyoruz, merak etmeyin. Allah!
Ya oğlum sen beni bıçaklamaya niye geliyorsun? Oruç çocuk. Bıçak fight. Hadi gidelim. Apo. Apo. Mal Apo. Gidek gel hadi. Ya ben bunu bıçağına bir tarafına sokacağım yemin ederim ya. Şuraya geçemiyoruz ya. Aha. Burayı ilk defa açıyoruz. Lan biz hiç burayı açmadık ya. Oğlum senin bıçağını o bir tarafına sokarım ha. Apo! Mal Apo! Yapmasana ya. Ya sabır Allah'ım ya Rabbim. Bu çocuğu nasıl doğurdular? Lan Apo yapma. Apo var ya. Nasıl geliyor sana? He. Nasıl yapacağım? <laughs> Nasıl bir görev lan? Biz şuraya gideceğiz yine. Arabayla falan gideceğiz herhalde. Ya atladılar onlar. Heh, sonunda şunu çağırayım. Arkadaşlar yeni modu da bir videoda gösteririz. Bu arkadaşlarla yeni modu. Alperen! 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 Alpo!
Alpo. Apo. Apo. Arkadaşlar şunu ben bir duyayım. Alperen.
Ne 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 ne?
Yeni modu, yeni videomuzda yeni modu göstereceğiz, tamam.
Yok o kadar değil.
Yeni modu göstereceğiz oğlum. Yeni mod geliyor ya.
Ya gelemez.
Lan bir sus ya. Bunun bazı arkadaşlar yetmiyor. Tükenilmezliği var. Bunu geri sar. Apo.
Geri e, bir daha yapamıyorum ki.
Yapabiliyorsun.
Sandık zaten geri sarıldı diyor yap. Yapılmış mı? Yaşlı kedi.
Yapıyorum ben.
Adam geldi, adam geldi.
P doksan. Üçümüz birlikte saldırırsak imkansız alamaz. Nerede?
Orada değil oğlum, şurada adam.
Marked a location.
Bana sıkıyor, çekil.
Adam indi. Gel şu yukarıya gel. Apo adamı alacağım.
Help!
Aha. Apo yanıma gel.
Abi dur, adam nerede? P doksanı var.
İçeride ya.
Abi nereden geldi?
Oğlum kaç kişi? Basarsan bu arada öleceksin.
Ömer gel. Deveye bin.
Oğlum öleceksin, yanıma gel.
Devem yok.
Yanıma gel. Oğlum bak öleceksin. Adamın P doksanı var. Sana sis atıyorum. Bak Apo alamazsın. Adam orada yukarıda gördüm. Orada.
Help!
Ya Apo ben sana ne dedim ya?
Ben tek başıma ölürüm ki. Evet arkadaşlar, win alamadım. Bu mallar yüzünden arkadaşlar. İlla ki dalmayın dedim onlara, dinlemediler arkadaşlar. Adamın P doksanı var. Rush atabilir yani. Adam istediği gibi vurabilir yani.
Ayrıl abi.
Apo mal gibi niye daldınız adama?
Abi ayrıl. Abi ayrıl. Ömer oyun oynanmaz, çık.
Arkadaşlar bunlar mal ya.